Selamlar arkadaşlar. Evet, korku oyununa geldim. Evet. Benim galiba sanırım korku oyununda benim korkmamı seviyorsunuz. Geçen attığım bir AS videosunu 600 kaç kişi izlemiş. Bu arada çok teşekkür ederim. Start deyip başlayalım. Devam. Yani devamsa da. Ne dur, pardon pardon pardon. Dur, çık çık çık, bir dakika, pardon. Çık çık. Çıksana kardeşim. Ay. Ha, tamam, devam. Evet, devam edemiyoruz. Evet, ediyoruz. Evet. Devam. Devam. Evet, devam devam devam. Hı hı, okey, başlıyoruz, evet. Ne yapacağımız hakkında demin bir falan filan falan konuşmuştum, evet. Aha da ben alacağım herhalde. Ya ben ne yapıyorum? Kendi kendine bir şey yapıyor arkadaşlar bu. Telefon çıldırdı. Sesi biraz şey yapalım. Grafikleri falan ayarlayamıyoruz mu? Hayda. Şunu zıpla. Vur. Şöyle yap. Böyle yap. Feneri nasıl açacağım? Ha, bir dakika. Şimdi ne yapacağım ben? Evet. Garip. Bu eve gideyim. Bu eve gidiyorum, evet. Gidiyorum eve. Kafamı vuracağım, gel. Gel, senden korkmuyorum, gel.
Hə, da istəyən yoxdur, sevirəm.
Niye açılmıyormuş? Hayır, anahtar lazım. Şimdi gel, anahtar bul. Orada mobilde böyle güzel oyun bulmak zor. Güzel oyuna benziyor. Bakalım. Daha bakacağız, göreceğiz. Ya bu nereye götürüyorsun beni? Hı. Aç kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim, aç. Açamıyorum, evet.
Daşlaq gəldi.
Açılmıyor bu. Açılmıyor ki.
Şıkıltı.
Açıl. Açıl susam açıl.
Osuruq iyi gəldi.
Ya bir dakika.
Ha.
Hava çıxdı.
Ne yapacağım? Buradan mı zıplayacağım? Zıplayacağım mı?
Nəsə gedib qarnım ağrıdı. Sonra həm də ki, bugünkü bilmədim daha
Yemək yeməmiş.
Ne yapacağım?
Osurmuşam mən durub yemək yeyirəm.
Şimdi ne yapacağım ben ya? Hay ebesinin.
Deyirəm amma buraxmışam elə.
Ne yapayım ben? Hayda.
Yemək çölə çıxmaq lazım.
Buraya ne koyabilirim ki? Dostum.
Tek buradan zıplasam ya.
Yaxşı ki deyirəm, həqiqətən də qurban olum, Allah'ın qayda qalmadı, pulu verdi, rəmi.
Of be.
Hə.
Ədalət deyirəm, gördüm, mən sənə deyirəm ki, Allah,
Ədalət elə demirdi
Tam burada.
Allah, hə, ya, yox, ondan alsaydım borc alacaqdım.
Maksuddan zaddan aldı. Maksuddan aldı, ədalət gətirdi verdi. Hə.
Yaxşı, həqiqətən də.
Borc eləyəcəkdi mənə.
Buradan içeri girebilir miyim?
Yaxşı ki, yazdım sana olsun, 9 manat verdim.
Lan şerefsiz, buradan girsene içeri. Kafasız ya. Aha al. Al.
Bir şeyə borcum var.
Al al.
Ay, sən toxta pul verəm, apar verəsən.
Alamıyoruz. Tüh. Şimdi gittim arka tarafa. Burada ne varmış? Buraya da bakalım.
Gəl gətirsən paraya.
Bu tarzda korku oyunlarının devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Evet, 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 evet. <laughs> Korktunuz mu?
Yox, özü deyir ki, almışam, yumurta alacağam, yağ alacağam.
Bu ne ya? E Evet.
Elə dedi.
Belə sən amma yağdan nə xağar da, iki cür yağ
Ne bu?
Yox, sən, yox, Gülür.
o qədər pul alırsan.
Ya burada hapis okul mu bura?
O da bu nədir?
Hapishane mi?
Axşam hamısı danışdı.
Ne bura?
Ay belə
Deyir ki, hamısı verməyiblər.
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım onu?
Kəsir dağıtdı.
Bana bir söylesiniz.
Ay sən nə var içində
Bu ne?
Yox, o deyir, borclar payladı, deyir, hələ çoxsa sən al.
Eğlenmiyorum. Eğilemiyorum muyum?
1000 manat o gün sən ya da dedi arendaya. O da 20 manat pul verir hər ay.
Vallahi bir şey anlamadım ben.
Bilirəm də, yəni deyirəm
Şimdi
Mənə dedi
ki,
bir dakika.
ki, indi deyir, o qalxanda 3-ü 4-ü 8 manat, 8 manat vermiş, 8 manat.
Bu elimdeki ne oldu hakkında bir fikrim yok. Boru galiba. Evet, garip bir olay yaşanıyor şu anda. Garip bir olay.
Hələ bir şey götürək hələ.
Garip garip garip. 4 dakikadır dolanıyorum bu taraflarda, bir şey bulamadım.
Bura getsən, sən mənə gətir.
Bunu koyacağım deme, hayır. İyi tamam, bari bunu koymayacakmışız. Gözümüzün önünde şey görmedik. Şey olmasın. Ne yapacağım? Buradan zıpla. Zıplasana ha. Şurada. Bura nere? Aha. Bodrum. Bodrum'a inmem. Yes, tamam. Ben kaçar. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, evet, bizi burada gebertebilirler. Backrooms'a mı geldik amına? Gebermek için harika bir yer. Şu anda gebereceğiz, evet, hissediyorum. Kanlı yerlerde dolaşın arkadaşlar. Ben şaka yapıyorum. Kan gördünüz mü oradan tüyün hemen. Şun yani gidin. Üşemiyorsanız koşun direkt. Evet, buradan çıkışımız olmayacak gibi. Çıkışımız olursa şaşırırım. Ha, buradan bir de kafamıza vuracaklar.
Bunları çıxardım çölə.
Ya! Vur vur. Oğlum yanlışa vurma bunu. Şimdi ay.
Statdırlar deyir, hadi
Dolaşıyoruz vallahi bütün taraflara da ne yapacağım ben ha? Öldürün, gebertin. Onu ya. Ay bacağıma bir şey oldu ya.
Soğan vermədim.
Uf.
Nəsə görsəm
Lan bunu mu alacaktık sabahtan beri?
Yer.
Lan silah alacaktık.
Yer,
Ay pardon dur.
Hə, o Qəbul
içəridə olmaq yerdir.
Güzel. Aman silah ateş etme. Anahtar mı orada? Sabahtan beri burada dolaşıyoruz ya.
Deyirəm, ay deyir. Mən sənin
Onu da aldım.
Peyğəmbərin sərsən, hamısı
Bunu alayım da sonra. Aa!
O balıq şey qabıqda yox.
Ananı avradını. Ananı. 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 Teşte teşte. Teşte vur. Vur. Aa, vur. Vur vur vur. Ay ananı avradını. Ananı.
Elə bu boru sən, mən axşam sən balıq bir saxladım axı.
Bu ne? Bu ne bu ne bu ne?
Bilmirəm. Sən də bir yerim kapıda get daha.
Vur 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 vur. Vur.
Orada o deyirəm xarab olmaz görə.
Lan lan.
Yox.
Yox, yemirəm.
Onun avradını.
Deyirəm ki, yesən sən.
Yox, Bir elə deyəcək ki.
Gebertecektik.
Tutamıram. Dedim yəni
Ya yarım sonra. Geberecektik amına koyayım.
İştahım olmadı.
Ananı satayım lan. Ne yaşadık az önce ya?
Amma sən də gedib qaçırsan.
Abi bunlara bulaşmak olmaz yani. Vallahi bizi gebertirler.
Onlara verdim.
Ananı avradını korktum lan. Ben ne arkamdan vuruyor bende. Ha, tamam, pozisyona geçme ben şunu.
Deyir ki 8 vaxtı vermişəm yox.
Şimdi ben ne yapacağım şimdi? O kapıyı nasıl açacağım? Bak orası da var. Şimdi ben bu kapıyı gittim oradan açayım dedim. Burada üç harfler var. Bize musallat olacak gibi. Bir şey var sandım, korktum, ödüm koptu ya. Hadi gidelim, evet. Zıpla. Zıpla ben hemen. Zıpla, evet, güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Geç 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 geç. Ne yapacağız?
Yemədi ha.
Niye açılmıyor bu? Bir dakika. Ne yapıyorum?
Qardaş. Silə.
Anahtarım yok. Doğru, anahtarım yok. Ben niye çıkamıyorum diyorum ya.
Yəqin
Ben de diyorum anahtar buldum sandım ben de. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz mallık yaptım da.
Gedəcəklər daha.
Şimdi bu koca bahçede anahtarımı arayayım. Cidden mi? Cidden mi? Gidiyoruz hadi. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete vallahi. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Kıyamet de biraz uzakmış ya. Neyse neyse, şaka bir yana. Evet, evet. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bu arada bunu video <laughs> konuşamadım. Editleyebilir miyim bilmem. Yürüyoruz, evet. Çok hızlıyız. Çok hızlıyız, çok hızlıyız. Çok hızlıyız, evet. Bu yürüyüşle en fazla 10 kilometre gidebiliriz. Ya oğlum ne alış? Ananı. Bay bay. Tamam tamam lan tamam. Ananı. Ananı avradını. Ananı dayını. Abi vallahi bir şey bak. Abi. Senin ben ananı avradını dayını bacına. Baştan mı? Lan yere git. Baştan başlamam hayatta başlamam baştan. Silah nerede? Ya bak hayır. Korktum biraz ya. Uf, neyse. Ses niye yok bunun? Sesi tam oysa ki. What the fuck? Anlamadım ki. Neyse evet şimdi gidelim. Bu neredeydi o yer? Heh, şu tarafta falan olabilir evet. Oradan gidelim. Hemen silah alalım çak. Çıktığımız zaman kafalara indirelim, canımız azalmasın. O karı da geldiğinde kafasına koyalım bir tane. Koyalım değil mi yani, mermiyi koyalım yani, yanlış anlamayın. Evet. Harika, burada bizi basacaklar tekmeyi. Biz de oradan uçacağız. Öyle bir tekme atacaklar ki bize. Şimdi ben ne yapacağım?
Şimdi silahı aldığımız bunu aldığımız anda çıktığımız anda şak. Vur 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 ananı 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 vur vur geber lan geber geber lan şerefsiz. Allah ölecektik ya. Of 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 of. Anca böyle vuruyoruz. Şimdi o zaman şey al. Mermim yok. Mermisiz o karıyı öldüremem ki. Öldürebilir miyim lan, bir deneyeyim. Bir dakika, o neredeydi tabut? Hayda, gece gece diyecektim. Ben niye korkuyorum bu kadar? Tabut neredeydi aga? Tabut neredeydi? Şu taraftayım mı? Ya bu ölen kişinin tabutu niye açarsın ki zaten? Bir anahtar alıp çıkacaktık be. Lan hızlı koşma varmış. Ciddi misin? Allah belanı vermesin. Vermesin vermesin. Tüyü. Ananı avradını başında yine. Koş ben kaçar, ben kaçar evet. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum.
Söylüyorsun sen.
Yok söylemedim sen şeyle.
Ananın başında
Biliyorum ama söylemedim ki. Ananı. Bak böyle diyeyim de söylemiyorum bak.
O.
Ve ya daha atmadım ki YouTube'a zaten. Ben ne yapacağım ya? Allah aşkına yardım edin bana. Vallahi öleceğim gibi. Anahtarı alıp kaçmam gerek de şuralar bunlar beni sağ bırakmaz. Oğlum yürüsene. Lan yürü. Lan lan lan. Lan. Allah cezanızı vermesin. Koşacağım sabaha kadar. Koşacağım sabaha kadar. Koşacağım sabaha kadar. Anahtarı al, anahtarı al. Anahtarı al. Al. Ananı yürü. Lan gidin gidin. Gidin başımdan, gidin başımdan, gidin başımdan. Görevi yapamadım ya. Bu bahçeyi kim soktu beni? Allah belasını versin beni sokalım buraya. Koş, koş. Git. Aldım, aha aldım. Allah Allah. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar ya. Allah bize yardım etsin. Şuradan çıkalım. 5 saattir koşma varmış. Ben hala bunu yeni keşfediyorum. Evet salam biraz. Koş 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 koş. Koş aman arkamızdan darbeyi vurmasın bunlar. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş. Evet.
Ananı gidin gidin. Canımız azaldı lan. Niye çıkamıyorum ki ben? Hadi gel şuraya. Ben niye çıkamıyorum? Bunları bahçeye bir tur attırayım ben, zaman kazanayım arkadaşlar ya. Şunu da toparlayayım, bunlara bir tur attırayım ben. Anahtar buranın değil mi? Ha, anahtar o kırmızı kapının olabilir veya buranın, bilmiyorum. Aç. Kapa. Giremezler herhalde buraya. Ana burada da cinler var. Koş koş koş. 1 2 oldu. Vallahi boku yedik. 1 değil 3 oldu. 4 oldu. Bilmiyorum ki ne kaç oldu. Sayamadım ki. Her yerde bir cin var. Geç şuraya. Abi geç şuraya ya kardeşim. Ananı şimdi söveceğim ha. Şuraya aç. Şuraya aç. Ananı. Ay. Kaç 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 kaç. Doğu saklanmış oynuyoruz. Çekil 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 çekil. Çekil. Çekil abicim, benim kadar kötü korku oynayan ananı oynayan var mı? Gidin başımdan orospiler. Al işte anahtar al. Değiş tokuş yap. Değiş tokuş yap. Veriyorum anahtarı. Lan gebertin lan. Sıkıldım sizden de vurmanızdan da. Yapamadım arkadaşlar. 5 saattir oynuyorum, yapamadım. Haydi eyvallah, benden bu kadar.